Gidiyorum. Şimdi tam olarak ders çalışacağım. Herkese selam, kanal videoma hoş geldiniz. Ben Ayliz. Bugün sizlerle beraber bir dokuzuncu sınıf ders çalışma günü videosuyla karşınızdayım. Uzun bir zamandır sizlere video çekmiyordum. Benim kendimce belli nedenlerim vardı. Bundan dolayı video çekmedim. Bugün günlerden on dört Eylül Pazartesi. Saat de şu an bir kırk iki. Ben iki tane dersime girdim. Saat on ikide İngilizce vardı. Saat birde de bir miydi? biri on geçe de biyoloji vardı. Biyoloji bitti. Şimdi kimyaya gireceğim. Kimya ama iki buçukta. Daha var yani kimyaya. Bu video birazcık e, ödevler, dokuzuncu sınıf derse biraz giriş, ek olarak sohbet, işte aldığım okul eşyaları, yani okul eşyaları derken defterler. Çünkü onun dışında başka bir şey almadım. Bunları göstereceğim. Bu ders videosu bir günlük olacak. Şimdi sizlere lisenin ilk haftalarının nasıl geçtiğinden bahsedeceğim. Biz ilk olarak canlı ders olarak matematiğe girmiştik. Ben daha kimseyi tanımıyordum bizim sınıftan. Ben bu arada dokuz F sınıfındayım. Girdik, kimseyi tanımıyorum. İşte hoca kendini tanıttı, dersi anlattı falan. Bir hafta öyle sürdü. Ben Instagram'dan baktım. Hani tanıdığım, bizim sınıfta olan biri var mı diye ama bulamadım. Daha sonra ikinci hafta biz beş günün İstanbul'a gittik. Düğünümüz vardı. O ara bizi kendi sınıf hocamız aradı. Tarih hocası. İşte benim numaramı istedi. Daha sonra gruplar kuruldu. Bir tane öğretmenlerin olduğu grup var. Bir tane de bizim arkadaşların olduğu bir grup var. Arkadaşlarımızın olduğu, yani sınıfça olduğumuz grup biz kendimiz kurduk. Kendi kurduğumuz gruptan konuşmaya başladık. İşte sohbet ettik, tanıştık falan. İşte böyle günlük üç bin mesaj, dört bin mesaj böyle konuşuyorduk bayağı yani. Ee, ondan sonra artık birbirimizi yavaş yavaş tanıdık. Hatta yakın olduğum bazı arkadaşlarım bile oldu. Cuma günü de, yani önceki hafta Cuma günü de kitaplarımız dağıtıldı. Gidip kitapları aldık. Biz kendimiz belli bir saat belirlemiştik ki hani birbirimizi görelim. WhatsApp'tan o kadar konuşuyoruz, bari yüz yüze de görelim. Gittik, yaklaşık on kişiyi gördüm. Tanıştım. Bu şekildeydi. Böyle bir tanışma oldu. Şu anda da gayet iyi bir şekilde konuşuyoruz. E, grupta bazı böyle minik küçük tartışmalar bile oldu. E, ama onlar kapandı Allah'a şükür ki. Bu kadar. Bugün ne yapacağız onlardan bahsedeyim. E, ilk önce ödev yapacağım. Galiba şimdi birazdan başlayacağım ödev yapmaya. Biyolojiden sekiz sayfalık bir yazacağım yazı var. Onu yazacağım. Daha sonra kimyadan özetim var. Onu yapmam gerek. E, İngilizceden ödevim var. Bir de E B A'dan bazı ödevler var. Bir de biyoloji ve kimyaya birazcık ilk giriş yapacağım. Çünkü hoca anlatıyor bir şeyler ama anlamıyorum. Çünkü çalışmadım konulara. O şekilde yani bir gün birazcık yavaş yavaş dokuzuncu sınıfa başlayacağız. Bu arada fark ettiğiniz gibi oturma odasındayım. Bundan bir sene önce sekizinci sınıf için yazın ders çalışma günü videoları çekiyordum. Orada da buradaydım. Ee, daha okullar başlamadığı için hani kendime daha bir ders çalışacak ortam ayarlamadım. O yüzden oturma odasında çalışıyorum. Şimdi sizlere bir aldığım defterleri göstereyim. Ondan sonra işte ödev yapmaya başlayayım. Evet, defterlerim şöyle.
Bazıları D and R'dan, hatta çoğu D and R'dan, sadece bir tanesi bir kırtasiyeden. Gerçekten defter fiyatları çok artmış. Ve ben D and R'da bayağı uyguna buldum. Yani gidip bakmanızı öneririm. Şöyle ilk önce bir D and R'dan aldıklarımı göstereyim. Evet, şunlar D and R'dan. Hatta ilk önce kırtasiyeden aldığımı göstereyim. Kırtasiyeden şöyle bir defter aldım. Bu yetmiş iki yaprak düz, yani çizgisiz defter olarak geçiyor. Bu benim tarih defterim. Ee, hiçbir şekilde düz çizgisiz defter bulamadım D and R'da ya da işte Migros'ta falan. O yüzden kırtasiyeden almak zorunda kaldım. Bunun fiyatı yedi buçuk liraydı. Daha sonra D and R'dan aldıklarımıza geçelim. Gıpta markası Smart Pastel diye bir seri çıkarmış şöyle. Bunlar da D and R'da çok uyguna satılıyordu. Ben seksen yaprak bunlar. seksen yaprak olanlarını sekiz doksana aldım. Yani dokuz liraya aldım. yüz yirmi yaprak olanlarını da on dört doksana aldım. Şöyle başlayayım göstermeye. Bu böyle pembe rengi. seksen yaprak ve çizgili olanı. Bu arada bazıları aynı renk olduğu için şöyle içlerine yazdım. Ne ders olduklarını. Mesela bu benim edebiyat defterim. Böyle yeşil var. Bu da seksen yaprak kareli. Bu mesela coğrafya defterim. Bu şekilde bir renk var. Bu da seksen yaprak kareli. Bu da fizik defterim. Bu şekilde mor var. Bu da seksen yaprak kareli kimya defterim. Sonra daha demin gösterdiğim yeşilden tekrar var. seksen yaprak çizgili. Bu da Almanca defterim. Yine daha demin gösterdiğim aynı renk var. Bu da seksen yaprak çizgili din defterim. Daha sonra bu şekilde bir mavi var. seksen yaprak çizgili İngilizce defterim. Daha sonra böyle daha deminki maviden biraz daha açık bir mavi var. Bu da seksen yaprak kareli biyoloji defterim. Bir de Smart'ın e, Pastel'de de Color diye bir serisi var. O da bu şekilde daha neon renklere sahip. Bu da yüz yirmi yaprak kareli matematik defterim. Bu pastel olanların yüz yirmi yaprağı yok. Sadece seksen yaprağı var. O yüzden böyle farklı, daha can canlı bir renk almak zorunda kaldım. Bu da dediğim gibi matematik defterim. Şimdi biyolojiden başlayacağım. Biyolojiden yazacaklarım var. Onları yazacağım. Yazacağım şeyler telafi eğitimle alakalı olduğu için, yani sekizinci sınıfın ikinci dönemiyle alakalı olduğu için e, belli bir video falan izlememe gerek yok. Sadece kimyada izleyeceğim. E, zaten kimya dersime kırk dakika var. O zamana kadar büyük ihtimalle bitirmiş olurum. Ya da bitirmemiş olabilirim, bilmiyorum. Şimdi ben e, biyoloji ödevine başlıyorum. Evet, ben birazcık yazmaya başladım. Daha bir iki satır <laughs> anca yazabildim. Size e, deftere yazacağım şeyi göstereyim. Bu şekilde tam sekiz sayfalık bir özet. Bunu deftere yazacağım. Saat bu arada iki çeyrek geçiyor. on beş dakika sonra dersim var. on beş dakikada bu bir sayfayı bitiririm büyük ihtimalle. Umarım bitirebilirim. Daha sonra derse gireceğim. Dersten sonra tekrar devam etmeyi planlıyorum. Şimdilik görüşürüz.
Oh, I won't be so Like I was before. Oh, I will find a way back from the rain and the storm. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got
Selam. Şu anda saat gösterebilecek miyim? Bir dakika, yakınlaştırıp göstereyim. <laughs> Evet, şu an saat on dört yirmi dokuz. Ee, ben ilk sayfayı bitirdim. Sayfa bitti. Şöyle göstereyim. Zaten daha demin gördünüz. Evet, şu anda saat tam iki buçuk ve öğretmenin dersi başlatması bekleniyor. Elimi kapattığım yerde okulumun ismi var. O yüzden kapatıyorum.
Tamam mı? Evet, güzel. Ee, soru sormak istediğinizde açın ya da söz isteyin orada.
no reason when you're lost and all alone.
Selam. Şu anda dersteyim. Hoca soru falan soruyor. Ee, bir kimyadan özetimiz var. Onunla alakalı bir soru soruyor galiba anladığım kadarıyla ama sordukları sorudan hiçbir fikrim yok. Çünkü anlamıyorum. Ee, kimyaya bugün çalışacağım. Eğer özetim biterse özetimin yarısını, yani yazacağım biyolojideki ödevin yarısını bugün yapacağım, yarısını yarın yapacağım ki kimyaya giriş yapabileyim. Burada sesim kapalı. Kimya dersi şeyi bu kitabı kapladım ben çünkü yırtılıyor falan. Gerek yok yani. dört sayfanın bir özeti var, onları yapacağız bir de. Bir dakika.
Aa bak bunu bulmuş, ben bunu daha
Şurası ödev.
daha
Bu ödev. Şimdi dersteyim. Devam ediyor ders.
çalışmalar yapıldığında bu bilime giriyordu değil mi?
Show me the light to lead the way.
Şimdi hoca bu e, bilim adamları, kimya bilimine katkı sağlayan bilim adamlarıyla alakalı sorular soruyor. E, ben de bir yandan e, buradan önemli olan yerlerin altını çizeceğim ki sonra özeti alabileyim.
Tamam, bunlar defterinizde. Tamam, bir dahaki sefere defterden
I need some time to be okay.
Selam. Şimdi kimya dersim bitti. Bir iki dakika önceden atıyor beni dersten. Ama şimdi biyoloji hocası saat dörtte ders var diye Zoom'dan link yollamış. Bizimkiler bizim kendi grubumuzda diyor ki saat üçte din dersi var. Şimdi de diyorlar ki yarınmış. Yani pek bir şey anlamadım tam olarak. Ama büyük ihtimal saat bugün dörtte tekrar biyoloji var. İki defa biyoloji görmüş olacağız bugün. Şimdi tekrar yazacağım bakalım biyoloji ne zamanmış. Çünkü anlamadım pek bir şey. Biyoloji özetine devam edeceğim başka dersim yoksa. Bundan üç sayfa kaldı. üç sayfayı yazacağım. Geri kalan dört sayfayı yarına bırakacağım. Daha sonra kimyaya geçeceğim. Kimyadan video izleyeceğim ve özet alacağım. Bu şekilde. O zaman şimdi görüşürüz.
Evet, şimdi kesin bir şekilde anladım. Sağlık bilgisi dersimize biyoloji hocamız giriyormuş. Ee, o yüzden yaklaşık bir elli beş dakika sonra sağlık bilgisi dersim var. Ee, ne kadar sürer bilmiyorum. Zoom'dan varmış. Bu şekilde o zaman şimdilik görüşürüz. Selam. Şu anda saat üçü elli yedi geçiyor. Daha demin yaklaşık bir elli dakikalık bir saatlik bir hızlı çekim gördünüz. Ee, o sırada iki sayfa daha yazdım. Dediğim gibi bugün dört sayfa yazacağım. O yüzden sadece bir sayfam kaldı. Şöyle göstereyim sizlere. Şurası. Zaten ilk gördüğünüzde burası var. Şimdi üç dakika sonra sağlık bilgisi dersine gireceğim. O yüzden kitaplarımı falan ayarlayacağım. Ee, sağlık bilgisi dersi ne kadar sürer bilmiyorum. Belki yarım saat ya da bir saat sürer. Ondan sonra e, birazcık dinleneceğim çünkü yoruldum. Kimyayı da büyük ihtimalle ilk önce önemli olan yerlerini bir okurum kitaptan. E, altını falan çizerim. Yazacaklarını da yarın yaparım. Çünkü çok yoruldum. Şimdi ben hemen bir Zoom'u açayım buradan. Evet, şu anda e, sağlık bilgisi dersine giremiyorum. Giremiyoruz daha doğrusu. E, sınıftan kimse giremiyor. Çünkü belli bir sorun var galiba. Bu I D diye bir kod gibi bir şey var. O yanlış, yani geçersiz olarak sayılıyormuş. Şimdi yazdılar hocaya. E, cevap verirse eğer girmeye çalışacağım ama eğer girmezsem çok mutlu olurum. <laughs> Çünkü yapacağım çok şey var. Yani ders olmasa mutlu olabilirim belki. Şimdi e, bakalım girebilecek miyiz? Yazmışlar zaten hocaya. Bakalım. Umarım giremeyiz. Şimdi bekliyorum. Selam. Şimdi sağlık bilgisi dersine girdim. Ama hocanın sesi çok kötü geliyor. Kitaptan işleyeceğiz galiba. Kitap da bu. Bu şekilde. Şimdi bekliyorum. Hocanın ders anlatmasını bu şekilde. Görüşürüz. Selam. Şu anda Zoom'da galiba bir sorun var. Ee, hoca tam olarak yapamadı dersi. Yani bir sorun çıkıyor. Yani giremeyenler var derse, hoca alamıyor falan. Böyle bir şey olduğu için tam ders işleyemiyoruz şu anda da. Ne olur bilmiyorum yani. Bekliyorum. Ders işlenecek mi? De bu dersten sınav olacağız mı onu soracağım ama hocanın sesi kapalı.
Böyle bekliyorum. Uykum geldi bu arada. Umarım ders kısa sürer. Çok uzun sürmesini istemiyorum. Neyse. Bu şekilde. Selam. Saat şu an dört kırk beş. Ee, sağlık bilgisi dersi bitti. Yaklaşık kırk beş dakika sürdü. Açıkçası pek dinleyemedim. Bilmiyorum, çok sıkıcı geldi şu anda. O yüzden pek dinlemedim. Ee, genellikle telefonuma <laughs> falan baktım. Yarın tekrar mı varmış? Öyle bir şey gibi bir şey duydum. Ee, neyse o şekilde. Şimdi ben biraz dinleneceğim. Saat dördü kırk beş geçiyor ya. Ben beşi on beş geçe ya da yirmi geçe kadar dinleneceğim. Ondan sonra biyolojiden kalan bir sayfamı yapacağım. Daha sonra ise kimyadan önemli olan yerlerin altını çizeceğim. Bu şekilde. O zaman şimdilik görüşürüz. Selam, saat şu an beşi dokuz geçiyor. Ee, ben şimdi birazcık dinlendim. Yaklaşık bir yarım saatten daha az bir süre dinlendim. Şimdi e, o biyolojiden kalan bir sayfamı yapacağım. Bir sayfamı yazacağım daha doğrusu. E, bu arada bir şey söylemek istiyorum. E, diyet yapıyorum. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır falan. Ve şu anda altı kilo gibi bir şey verdim. altı kilo yakın da olabilir, altı kilodan fazla da olabilir. Hedefimde daha bir beş on kilo vermek var. E, zaten hani altı yedi kilo yakın bir kilo almıştım bu süreçte ama daha çok vermek istiyorum. Hani bu hızla gitmişken vereyim diyorum. Çünkü zayıf olmak istiyorum. Bu yüzden en genel sebebi. Ee, onun dışında da bir şey daha söylemek istiyorum. Bizim bu WhatsApp gruplarımızda, yani ben açıkçası bu böyle beklemiyordum lisenin e, ilk haftası tanışmalarımızı falan. Çünkü hani biz bir anda kaynaştık ve bir anda konuşmaya başladık sınıfla. O yüzden hani ben daha böyle kimsenin yazmayacağını, daha nadir yazılacağını falan düşünüyordum ama çok hızlı bir aramızda kaynaşma oldu. E, zaten cuma günü okula kitap almaya gittiğimizde herkes böyle yüzüne bir bakıyor. Ya bu kim? Kim bu acaba falan böyle bakıyor. Ve hani herkes söylüyor, ben işte örnek veriyorum ben Ayliz, işte şu Sıla falan böyle attım bu arada kafadan. Bu şekilde yani. Evet. Şimdi dediğim gibi ödevi yapacağım. Ee, daha sonra dediğim gibi kimya geçeceğim. Hep aynı şeyleri demiş gibi olurum ama neyse. Şimdi biyolojiyi yapmaya devam ediyorum.
And it feels like I'm alone now. Oh, keeping track of what I know now. Yeah. And I will form a picture of my future painted in gold. And time ain't got no reason when you're lost.
Selam. Dördüncü sayfayı bitirdim. Sizlere göstereyim. Şimdi böyle bir sayfaydı. Çok bir şey yoktu. Defterde de zaten Şurada kalmış çünkü şurası vardı. Bir de şurası. Geriye de bu beşinci sayfa. En uzunları kaldı zaten. altıncı sayfa, yedinci sayfa ve sekizinci sayfa. Saatte beş buçuk. Şimdi kimya yapacağım. Eğer vaktim kalırsa kimyadan sonra belki biyolojiden bir sayfa daha yazarım. Bu arada şimdi diyeceksiniz ki bu hani dokuzuncu sınıf, daha doğrusu sekizinci sınıfın telafisi, neden deftere yazıyorsunuz? Ee, bunları ikinci dönem mi görecekmişiz? Bu ilk dönem mi görecekmişiz? Yani devamı tekrar göreceğimiz için normal biyoloji defterine yazıyoruz. Bunu da söylemiş olayım. Evet, şimdi ise kimyaya geçeceğim. O zaman daha sonra görüşürüz. Selam. Uzun uğraşlar sonucunda bir e, simyadan kimyaya bir video buldum. Şimdi onu izleyeceğim. Tam yirmi dakika. Hocalar geldi, dokuzuncu sınıf kanalından izleyeceğim. Göstereyim bu arada. Bir dakika. Şöyle göstersem görür müsünüz? E, şu videoyu izleyeceğim ama önde şey yok. Neyse. Bu videoyu izleyeceğim. yirmi dakika. E, çünkü eğer şimdi buradakileri okuyup anlamaya çalışırsam olmaz. Yani hiçbir şey bilmeden bunları okuyup özet çıkarmak saçma gelir diye düşünüyorum. O yüzden bunu izleyeceğim. Saat de bu arada beş kırk yedi. Bunu izlesem, önemli olan yerin altını çizsem zaten saat altı buçuk yedi oluyor. Orada biz yemek yiyeceğimiz için bitiririm videoyu falan da. E, sonra da edit falanla uğraşacağım zaten. Yani biyolojiye vakit kalmaz büyük ihtimalle. Niye kendimi hala kameraya çevirmedim? Evet. Gibi biyolojiye büyük ihtimalle vakit kalmaz. Şimdi ben bu videoyu izleyeceğim. Sonra birazcık not almayı planlıyorum kimya defterimin arka tarafına. E, çünkü hani hocalar bir şey yazdırmasa bile arka tarafından bence böyle küçük küçük özetler alınmalı diye düşünüyorum ben. O şekilde yapacağım. O zaman şimdilik görüşürüz. Yapacağım şey tam olarak ders çalışmak olacak. Öncelikle sadece ödevdi ve canlı derslere falan gidiyorum. Şimdi tam olarak ders çalışacağım. Pek kendimi hazır hissetmesem de şimdi ders çalışmaya geçiyorum.
And alone. Show me the light to lead the way. Uh, I need some time to be okay. Uh,
Herkese selam. Saat şu an altı elli iki, yediye geliyor. Bu on dokuz dakikalık videoyu izledim. Ama pek on dokuz dakikalık sürmedi. Yarım saat kırk beş dakika falan sürdü. İşte özet aldım falan. Pardon, not aldım. O yüzden bu kadar uzun sürdü. Göstereyim aldım notu. Şöyle iki sayfalık bir not aldım. Şöyle. De şöyle. Yani online derste anlamamışım ama burada çok rahat bir şekilde anladım. Tabii hani çalışmam gerek mantık olarak. Bilim adamları falan var. Onları öğrenmem gerek ama onun dışında gayet güzeldi ve gayet de güzel anlattılar diye düşünüyorum. Şimdi kimya ödevini yetiştiremedim ama buradan aldığım şöyle notları yarın zaten kimya özetini yaptığımda geçireceğim. Belki yarın da bir videoyu çekerim. Çarşamba yüklerim. Böyle sırayla gideriz bu hafta. Günlük günlük sizlere çekerim. Şimdi kamerayı bir kendime çevireyim. Saat yedi olduğu için etrafı toparlayıp gidip yemek yiyeceğim. Bayağı da yoruldum zaten. Şimdi de sizlere kapanışı yapacağım. Zaten daha çalışmayacağım. Bu video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.